Hoş geldiniz. Bugün sizinle e, oldukça hassas, çok tartışılan bir konuya gireceğiz. Eray Çelebi'nin Veryansın T V'de yayımladığı bir yazı var.
Evet.
Kamuoyunda İmralı Tutanakları diye bilinen belgelere dayandığı iddia ediliyor bu yazının. Elimizdeki bu kaynakta da o dönemki çözüm sürecine dair, yani kapalı kapılar ardında yapıldığı öne sürülen görüşmelerden bayağı çarpıcı alıntılar ve yorumlar var.
Oldukça dikkat çekici iddialar gerçekten.
Amacımız da burada e, hani sadece bu kaynağın ne dediğini size aktarmak. Başka bir şey değil. Çelebi'nin makalesindeki iddialar, alıntılar, yazarın yorumları, bunları bir masaya yatıralım diyoruz.
Hı hı.
Hatırlarsınız o günleri kamuoyuna hep şey deniyordu, terör bitiyor, artık analar ağlamayacak, pazarlık yok, böyle bir hava vardı.
Evet, umut pompalanıyordu bir yandan.
Aynen. Ama işte bu kaynak diyor ki, e, perde arkasında konuşulanlar hiç de öyle değilmiş. Gelin bakalım bu kaynak nasıl bir tablo çiziyor. Kaynağın ilk vurguladığı nokta da tam bu aslında. Hani kamuoyuna verilen mesajlarla tutanaklarda olduğu iddia edilen ifadeler arasındaki şey, uçurum.
Evet.
Yani deniyordu ki Öcalan değişti, eski talepleri yok ama kaynak diyor ki tutanaklarda bambaşka bir Öcalan var.
Evet, kaynak bu zıtlığa çok net işaret ediyor. Yazıya göre Abdullah Öcalan yirmi bir Nisan'daki bir görüşmede, ki orada devlet yetkilileri de varmış iddiaya göre, bayağı net bir yönetim modeli istemiş.
Ne gibi bir model? Özerklik mi?
İlginç olan şu, doğrudan özerklik demiyor. Yerel demokrasi diyor. Kaynaktaki alıntıya göre şöyle ifade etmiş, Türkiye federasyondan çok çekiniyor, bilerek özerklik demiyorum, yerel demokrasi diyorum.
Hmm.
Ama sonra devam ediyor, ama bu da dünyanın her tarafında özerkliktir. Seçilen belediye başkanı dışında ayrıca vali yoktur. Yerel polis, yerel yapılar belediyeye bağlıdır. Türkiye'de de böyle bir demokrasi çerçevesi çizeceğiz.
Bir dakika, yani özerklik demesem de bu özerkliktir diyor bir nevi. Vali yok, yerel polis belediyeye bağlı. Bu bildiğimiz özerklik, hatta federasyona giden bir yol tarifi gibi değil mi?
Kaynak tam olarak böyle yorumluyor. Yazar diyor ki bu bir kelime oyunu. Adı yerel demokrasi ama içeriği merkezi otoriteyi yani valiliği dışlıyor, yerel yönetime güvenlik dahil çok geniş yetkiler veriyor. Bu klasik özerklik tanımıdır. Hatta federatif bir yapı işaretidir diyor kaynak.
Bu da tabii o dönemki eski talepler yok söylemiyle çelişiyor kaynağa göre.
Aynen öyle. Kaynak için bu çok temel bir çelişki.
Peki bu özerklik meselesinden yine çok konuşulan diğer bir konuya geçelim mi? Silah bırakma meselesi. Hani sürecin en önemli vaatlerinden biriydi.
Evet, büyük bir beklenti vardı o konuda.
Ama kaynak bu işe tiyatro diyor. Bu çok ağır bir ifade yalnız. Neye dayanarak söylüyor bunu?
Gerçekten de çok keskin bir iddia.
Kaynak otuz Mayıs'ta yapıldığı iddia edilen başka bir görüşmeye atıf yapıyor. O görüşmede Öcalan'ın silah bırakmayla ilgili şöyle dediği aktarılıyor. Silah bırakma kongre kararına uyum şeklinde olabilir. Sonra da ekliyor, sonra tekrar silahlanırlar, engelleyen mi var?
Oo, sonra tekrar silahlanırlar, engelleyen mi var? Bu, bu bayağı samimiyeti sorgulatan bir ifade kaynağın bakışıyla.
Kesinlikle. Kaynak bunu bir samimiyetsizlik kanıtı olarak görüyor. Hatta daha da ileri gidiyor. Hatırlarsınız Süleymaniye'de sembolik bir silah yakma olayı vardı.
Evet, otuz kişilik bir grup.
İşte kaynak diyor ki o otuz kişi öyle rastgele seçilmedi. Özellikle yeniden silahlanacak hasta militanlardan seçildi diyor.
Ciddi misiniz?
İddia bu yönde. Yani yazarın tezi şu, bu silah bırakma işi kamuoyunu yanıltmak için planlanmış bir şey, bir aldatmacaydı. Tiyatro benzetmesi de buradan geliyor zaten.
Anladım. Peki işin içine dış bağlantılar da giriyor galiba. Kaynak Öcalan'ın İsrail'le ilgili bazı ilginç şeyler söylediğini de iddia ediyor. Bu da sürecin sadece içeride yürümediği tezini güçlendiriyor sanki. Ne gibi ifadeler var?
Evet, bu da önemli bir başlık kaynak için. Aktarıldığına göre Öcalan, görüşmelerde İsrail'in bölgedeki rolü ve K P K K ile ilişkisine dair bayağı net konuşmuş. Şöyle bir ifade var. İsrail otuz yıldır uğraşıyor. İsrail el altından otuz yıldır bize devlet vaadinde bulunuyor.
Doğrudan devlet vaadi. Oldukça net bir iddia. Başka detay var mı peki?
Var. Suriye Demokratik Güçleri, yani S D G içinde, hani şu A B D destekli Y P G'nin omurgasını oluşturduğu yapı, ilginç bir benzetme yapmış. Kaynaktaki alıntı şöyle. İşte senin gibi bir arkadaşın oturuyordu orada, ben S D G yüz binlik olur dedim, o bozuluyordu, sen bozulmuyorsun ama oldu.
Hmm.
Sonra da diyor ki, İsrail kendi Haşdi Şabisini yaratmış. Yani İran'ın Irak ve Suriye'deki Şii milislerine benzetiyor S D G'yi.
İsrail'in Haşdi Şabisi.
Aynen. Kaynak yazarı da bu ifadeleri alıp diyor ki, o dönemki yönetim aslında İsrail'in kara gücü olarak gördüğü bir yapıyla, yani S D G üzerinden P K K Y P G ile masaya oturmuş pazarlık yapıyordu. Yani sürece bir dış müdahale, bir İsrail parmağı boyutu ekliyor kaynak.
Bu İsrail ve S D G bağlantısı iddiaları önemliymiş gerçekten. Peki Türkiye iç siyasetine dönelim biraz. Mecliste bir komisyon kurulmuştu o dönem. Açılım Komisyonu ya da Çözüm Süreci Komisyonu deniyordu.
Evet.
Onunla ilgili de Öcalan'ın bazı sözleri aktarılıyor sanırım.
Evet, kaynağa göre Öcalan bu komisyon üyeleri hakkında yine devlet yetkililerinin olduğu bir ortamda bayağı buyurgan konuşmuş. Aktarılan ifade şu: İmralı'ya gelmek zorundalar. Onlara kanun taslağı önereceğim.
Gelmek zorundalar.
Evet ve devam ediyor. Savaş riski artar gelmezlerse. Beklenen cehennem bu.
Bu, bu resmen tehdit. Yani kaynağın iddiası bu yönde değil mi? Meclisi iradesine karşı bir tehdit.
Kaynak yazar tam olarak böyle yorumluyor. Açık bir tehdit ve aşağılama olarak görüyor. Hatta bununla da kalmıyor, Öcalan'ın bazı siyasi liderler hakkında da ilginç değerlendirmeler yaptığı iddia ediliyor yazıda.
Mesela.
Mesela C H P'li bir isim için Özgür Özel kıymetlidir dediği, M H P lideri için Bahçeli Atatürk'ten sonra tek devlet adamı, Bahçeli devrimci milliyetçiliğin geldiği en üst noktada gibi ifadeler kullandığı, hatta dönemin başbakanı şimdiki cumhurbaşkanı için de Erdoğan'ın tüm perspektiflerini doğru buluyorum dediği öne sürülüyor.
Vay canına, bu da ilginçmiş. Kaynak yazar bunları nasıl yorumluyor peki?
Yazar bu sözleri de kendi siyasi duruşu açısından ele alıp liderlere yönelik bir tür şey, teslimiyet eleştirisi getiriyor. Yani Öcalan'ın bu olumlu ifadelerini bile farklı bir yerden okuyor.
Anladım. Komisyon üyeleri ve liderler dışında daha genel, yani doğrudan Türkiye'ye yönelik daha sert tehditler de var mı bu iddialar arasında?
Maalesef var, evet. Kaynak, Öcalan'ın yine devlet heyetinin önünde Türkiye'yi hedef alan e, oldukça sert ifadeler kullandığını iddia ediyor. Birkaç örnek vereyim isterseniz.
Lütfen.
Mesela şöyle bir ifade aktarılıyor. Geçmişin on katı gibi olur. Eğer saldırılar yani T S K operasyonları kongreden sonra da devam ederse ne yaparlarsa yapsınlar, hazırlıkları neyse yaparlar.
Geçmişin on katı, yani operasyonlar durmazsa misliyle karşılık veririz tehdidi mi bu?
Kaynak böyle yorumluyor, evet. Bir başka ifade. On binlerce P K K'lı var. Bu sorunu çözmezseniz savaş kapıda. Afrin, Şengel, Mahmur her yer Gazze'ye dönecek.
Bu da çatışmaların yayılacağı tehdidi.
Aynen. Bir de şu var, çok çarpıcı. Ben başlarken bir tabancam yoktu, şimdi beş yüz bin kişiyi silahlandıracak güce sahibiz.
beş yüz bin kişi. Kaynak yazar bu tehditlerin devlet yetkililerinin önünde yapılmasını nasıl değerlendiriyor? Yani devletin acziyeti mi diyor yoksa başka bir yorumu mu var?
Kaynak bunu doğrudan devletin bir zafiyeti ya da teslimiyeti olarak yorumluyor. Yani devlet kendi egemenlik alanında, kendi yetkililerinin huzurunda bu tehditlere maruz kalıyor ve iddiaya göre buna sessiz kalıyor. Bu durumu çok sert eleştiriyor. Hatta bu eleştiriyi bir sonraki iddia daha da pekiştiriyor aslında.
Nedir o?
İmralı Cezaevi Müdürü'yle yaşandığı iddia edilen bir olay.
Yazıda anlatılana göre bir görüşme sırasında Öcalan, odada bulunan cezaevi müdürüne, ki kendisi bir devlet görevlisi, önce maymun diyor.
Ne?
Evet, iddia bu. Sonra da defol, yıkıl karşımdan gibi hakaretler ediyor. Ama kaynağın asıl vurguladığı şey bu değil.
Daha ne olabilir ki?
İddiaya göre bu hakaretler edilirken odadaki diğer üst düzey devlet yetkililerinden hiç kimse müdahale etmiyor, tepki göstermiyor, sessiz kalıyorlar.
Bu, bu inanılır gibi değil. Eğer doğruysa çok vahim bir iddia. Kaynak bunu nasıl yorumluyor peki? Yani anlık bir sinir harbi mi yoksa daha derin bir anlam mı yüklüyor?
Kaynak bunu çok daha sembolik görüyor. Yazarın yorumu şu: bu olay devlet aklının, devlet otoritesinin nasıl ayaklar altına alındığının somut bir göstergesi. Devletin bir görevlisine, diğer yetkililerin gözü önünde böyle hakaret edilmesine göz yumulması, yazar için sürecin meşruiyetini ve devletin itibarını temelden sarsan bir durum.
Anlıyorum. Peki, şimdi tüm bu parçaları birleştirelim. Yani özerklik talebi iddiası, silah bırakma konusundaki şüpheler ve tiyatro nitelemesi, İsrail bağlantısı iddiaları, Meclis Komisyonu'na ve Türkiye'ye yönelik tehditler, bu cezaevi müdürüne hakaret olayı ve sessiz kalındığı iddiası. Bütün bunlar bir araya gelince kaynak nasıl bir büyük resim çiziyor? Yazarın nihai tezi, teorisi ne?
İşte burası işin biraz daha e, geniş bir çerçeveye, hatta komplo teorisine yaklaştığı nokta. Yazar Eray Çelebi, Öcalan'dan aktardığı bu iddia edilen mesajları alıyor, o dönemin bazı başka bölgesel ve uluslararası gelişmelerle birleştiriyor.
Ne gibi gelişmelerle?
Özellikle Suriye'deki Heyet Tahrir el-Şam yani H T Ş örgütünün, ki bu El-Kaide bağlantılı bir grup, o dönemki ilerleyişini ele alıyor. Sonra dönemin A B D'nin Suriye özel temsilcisi ve aynı zamanda eski Ankara Büyükelçisi olan Tom Barrack'ın, kaynak onu İsrail'e yakın bir isim olarak görüyor, Bilad-ı Şam yani Büyük Suriye ya da Şam eyaleti gibi bir kavramı ve Osmanlı millet sistemini gündeme getirmesini bağlıyor.
Evet.
Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın o dönemki Türk-Kürt-Arap ümmeti söylemini de bu denkleme katıyor.
Bayağı farklı noktaları birleştiriyor kaynak. Peki nasıl bir mantıkla bağlıyor bunları birbirine? Yani H T Ş'nin ilerlemesiyle İmralı'daki özerklik talebi ya da Barak'ın sözleriyle Erdoğan'ın ümmet söylemi. Aradaki bağlantı neymiş kaynağa göre?
Kaynağın tezi şu, bütün bunlar aslında eşgüdümlü hareketler ve tek bir amaca hizmet ediyor. O amaç da Türkiye'ye bir tür eyaletleşme modelini dayatmak ve en sonunda da Türkiye hamiliğinde bir Kürdistan projesini hayata geçirmek.
Oldukça iddialı bir tez.
Evet, yazar bu planın arkasında da doğrudan Amerika ve İsrail'in olduğunu iddia ediyor. Hatta buna Amerikan-İsrail tertibi diyor. Tom Barrack'a atfedilen İsrail'e güçlü ulus devletler tehdittir sözünü de bu teorisini desteklemek için kullanıyor.
Yani özetle kaynak diyor ki İmralı'da konuşulduğu iddia edilenler ve yürütülen süreç aslında Türkiye'nin ulus devlet yapısını hedef alan, bölgeyi yeniden dizayn etmeye çalışan daha büyük, dış kaynaklı bir planın parçasıydı.
Aynen öyle. Kaynağın vardığı sonuç bu. Tabii tekrar vurgulamak lazım. Bu kaynağın kendi yorumu ve oldukça iddialı bir teori.
Anlıyorum. Gerçekten çok katmanlı, çok tartışmaya açık iddialar ve yorumlar silsilesi var ortada. Bugün sizinle Eray Çelebi'nin yazısı üzerinden İmralı tutanaklarına dair ortaya atılan bu e, çarpıcı iddiaları ve yazarın yorumlarını konuşmaya çalıştık. Özerklik talepleri, silah bırakma süreci, dış bağlantı iddiaları, tehditler, devlet otoritesi sorgulamaları pek çok noktaya değindik. Ama unutmayalım, bunlar tek bir kaynağın iddiaları ve yorumları.
Kesinlikle. Bu ayrımı yapmak önemli.
Süreçlerde, özellikle böyle hassas müzakerelerde kamuoyuna sunulan dil var. Genellikle daha diplomatik, daha yapıcı, umut veren bir dil oluyor bu.
Evet, genellikle öyle.
Diğer yanda ise işte bu kaynakta iddia edildiği gibi kapalı kapıları ardında belki çok daha farklı, pazarlıkların çok daha sert geçtiği, hatta belki tehditlerin havada uçuştuğu bir gerçeklik olabilir mi? Eğer böyle çift katmanlı bir iletişim varsa, bu durum siyasi süreçlerin şeffaflığı hakkında, kamuoyuyla kurulan ilişkinin doğası hakkında, liderlerin dilinin samimiyeti hakkında size ne düşündürüyor? Bu tür iddiaların varlığı, bu karmaşık müzakerelerin doğası, farklı aktörlerin